Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Ya Rabbi, acizane fakat halisane yapılan bu sohbeti, okunan Kur'an-ı Kerim hatimleri, e, Sure-i Celile var, Fetih sureleri, e, Kelime-i Tevhid, salatu selam, hepsini dergâh-ı makbul eyle, tesiratını halk eyle, gereğiyle amel etmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle. Ya şu cemaat, erkekler, yukarıda hanım kardeşlerimiz, hepimiz buraya senin rızan için geldik ya Rabbi. Kalplerimiz sana malum. Kimin kalbinde ne hayır muradı ve ne dileği varsa ya Rabbi, sen biliyorsun. Sana arz ediyoruz. Lütfunla kabul eyle ve bize lütfeyle ya Rabbi. Bütün hayır muratlarımızı, dileklerimizi, kalpte ne varsa, ah hoca şunu da söyleseydi dediğiniz ne varsa hepsini arz ediyoruz ya Rabbi. Kabul eyle ve bize lütfeyle. Cemi müşkilatımızı hallü hasan eyle. Dünya ve ahiretimizi mamur eyle. Dünyada ve ahirette bizleri darda ve zorda bırakma ya Rabbi. Hasta kardeşlerimiz var, dua istiyorlar. Tam şifa ihsan eyle. Bizim de başımızdan ayağa bütün hastalıklarımıza tam şifa ihsan eyle ya Rabbi. Görüyorsunuz, sağlık olmayınca konuşma bile yapamıyorsun yani. İnşallah başınızı artmaşımdır yani bu konuşma şeyimle. Ya tam şifa ihsan eyle ya Rabbi. İslam'ı, Müslümanları aziz ve mansur eyle, yardım eyle, galip eyle, muvaffak eyle. Vatanımızı, memleketimizi, milletimizi, dinimizi, tarikat-ı aliyemizi, cemaatimizi, medreselerimizi, devletimizi muhafaza eyle. Ya Rabbi, zarar vermek isteyenlere sen fırsat verme. Ya Rabbi, ilim okutan hocalarımız, ilim okuyan talebelerimiz, ilim amel, ihlas, keskin zeka lütfeyle Ya Rabbi. Fazl-ı keremle ya başladık, bitmek üzere. E, otuz beş cilt, tam otuz beş cilt El Edille Mine Kitap ve Sünne bu eser. on cilt El Fıkhul Hanefi Me'al Edille, beş cilt Fıkhul Lugatil Arabiye ve Edebuha ve beş ciltte Tefsir Ya Rabbi. Ya Rabbi ne olur bu eserleri tamamlamayı nasip ve müyesser eyle. Yarım kalmaktan muhafaza eyle. Biz de gücümüz yettiği kadar e, çalışmaları da aksatmadan bu eserlerin bitimi için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Hoca arkadaşlarımızla birlikte Ya Rabbi sen nasip eyle, yarım kalmaktan muhafaza eyle Ya Rabbi. Sen eşek kadirsin Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Ya Rabbi okunan Kur'an-ı Kerim hatimleri, Sure-i Celil, Kelime-i Tevhid Ya Rabbi hasılın sevabı Öncelikle ila şerefin nebiyyi ve sail enbiya vel mürselin ve alihi ve sahibi ecmaîn hediye eyledik. Şu anda vasıl eyle ya Rabbi. Hepimizin şefaatine nail eyle. Ve ila meşayihine kâfe hediye eyledik, vasıl eyle. Şefaatine nail eyle. Ahirete irtihal etmiş olan bütün müminler, şehitlerimiz, akrabalarımız, annemiz, babamız, kardeşlerimiz, bizleri yetiştiren muhterem hocalarımız, üzerinde hakkı ve emeği geçen zevatın ruhlarına ve bu dernekte ya Rabbi görev yapanlardan, bu derneğe sohbete gelenlerden, ahirete gidenler mutlaka vardır. Onların da ruhlarını ya Rabbi hediye şu anda vasıl eyle ya Rabbi. Bize de arkamızdan böyle hayır dua yapacak cemaatler, arkadaşlar halk eyle ya Rabbi. Bütün hayırların fethi celbi ve şerlerin defi için bütün hanelerimize, evlerimize, medrese iş yerlerimize ya Rabbi, hasreten buradaki derneğimize ve bu akşam buradaki sohbete gelen siz değerli cemaatimizin, hanım kardeşlerimizin evlerine, iş yerlerine maddi ve manevi hayırları, bereketleri vesile olması için Ya Rabbi Gazze'nin, Hamas'ın muzaffer olması için ve sen rızan için Ya Rabbi El Fatiha.